Evren tarihi bir dönüm noktasının eşiğinde duruyor. Binlerce yıldır insanlığı esir alan sınırlar şu anda gerçek zamanlı olarak dağılıyor. Bu soyut bir kavram değil. Enerji ve maddenin buluşması. 10. boyut arındırıldı. Kozmik ekseler kayıp kristal bir çalışma sistemi devreye giriyor. Kafanızda hissettiğiniz yoğunluk, gece yarısı yaşadığınız titremeler, taşıdığınızı unuttuğunuz yüklerin hafiflemesi. Bunlar tesadüf değil. Sistem çoktan değişti. Siz de beraber. Geri dönmek mümkün değil. Solduğunuz her nefes yeni frekansın içinden geçiyor. Peki üst boyutlarda hangi değişiklikler yaşandı? Son günlerde ışık güçleri 9. boyuttan 33. boyuta uzanan yoğunluktaki engelleri temizledi. Bu çarpık yapıların dağılması, dünyanın enerjetik altyapısının köklü bir yenilenmesine neden oldu. Gök cisimlerinde manyetik pozisyonlar değişerek fizikselde bir dönüşüm zinciri tetikledi. Eski Orion denetim enerji sömürüsü ve kaygı yayma protokolleri kapatıldı. Kristal berraklığında ve evrensel kanuna dayalı yeni bir çalışma sistemi artık aktif ve onu 3B gezegen senkronizasyonuyla bağlıyor. Yüksek boyutlu resim metafiziksel olsa da 3 boyutlu atmosfer önümüzdeki haftalarda büyük bir hareketliliğe hazırlanıyor. Yaklaşan jeomanyetik fırtınalar 2025 Eylül ortasında gerçekleşecek. Uzay iklim gözlemevleri CME'leri tetiklemesi muhtemel birkaç hareketli güneş lekesi bölgesini takip ediyor. Öngörüler, Eylül ayının ikinci ve üçüncü haftalarını orta kuşaklara auroralar taşıyabilecek olası G2 ila G3 fırtına dereceleri için bir kapı olarak gösteriyor. Ekinoks geçişi süresince dünyanın maksimum maruziyete doğru konumlandığı aurora ihtimali. Orta seviye CME'ler bile kutuplardan uzakta algılanabilen kapsamlı auroraları başlatabilir. 25. Güneş döngüsü doruğunda bilim insanları 25. döngünün güneş zirvesine eriştiğimizi veya yaklaştığımızı onaylıyor. 2025 sonlarına doğru daha sık patlamalar, temkiler ve iletişim kesintileri öngörülüyor. Ekinoks etkisi 22-23 Eylül 2025. Ekinokslar etrafında yılda iki defa dünyanın manyetik kalkanı güneş fırtınalarına karşı daha açık duruma gelir. Bu sonbahar ekinoksu 999 geçidi ve kanlı ay tutulması penceresinin hemen ardından yaşanacak ve entegrasyon baskısını yoğunlaştıracaktır. Manyetik kuzey kayması ve Schumann titreşimi. Dünyanın manyetik kuzeyi, Sibirya istikametinde sürekli kayma göstermeye devam ediyor ve doğal Schumann rezonans dalgaları tüm güneş gezegen değişimlerinin temelini oluşturmaya devam ediyor. Fiziksel yapınızda ve bilincinizde işaretler. Siz dünyanın bir mikrokozmosusunuz. Izgara döndükçe bedeniniz dönüşümü algılar. Enerji dalgalanmaları, ani yorgunluk veya kablolu hissiyatlar, Biyolojik ritimler değişirken gece 2 ila 4 arası sık uyanışlar, baş ve omurga gerginliği, tepe çakra karıncalanmaları, boyun sırt ağrıları, kulak uğultusu, tinnitus sesleri, ara sıra denge bozuklukları, kalp bölgesi aktivasyonları, kısa çarpıntılar, göğüste sıcaklık, duygusal boşalımlar sırasında yüzeysel nefes alma. Yavaş burun nefesi vererek 4 ila 7 ila 8 ritmi düzenleyin. Rüya kapıları, canlı, net veya öncül rüyalar, atasal bellekler ve dolunay dönemlerinde artış gösteren hatırlama. Sindirim saatinin yeniden ayarlanması, mide bulantısı, gevşek boşalım, iştah dalgalanmaları veya kendiliğinden gelen açlık patlamaları, sinir sistemi yeniden senkronize olurken, duygusal arınmalar, gözyaşları, irritasyon, hüzün, ardından ani berraklık ve gevşeme, duyusal hassasiyet, ışık gürültü, EMF duyarlılığı, ciltte elektriklenme, huzursuz bacaklar, nemlendirin ve mineral, elektrolit ekleyin, zaman algısı bozulması, dejavu, zaman genişlemesi, daralma, beden dışı deneyim, bazı regl döngülerinin erkenden veya geç kalması, daha güçlü ovülasyon belirtileri, magnezyum bakımından zengin besinler düzenlemeyi destekler. Bunlar arıza değil, onarımlardır. Ay evresi araştırmaları, dolunay ve güçlü güneş jeomanyetik faaliyetine yakın dönemlerde daha geç uykuya geçiş, daha kısa uyku süresi ve melatonin düşüşlerinin huzursuzluk ve ruh hali dengesizliğini artırabileceğini göstermektedir. DNA'nız yeni kalıba uyarlanırken, sinir sisteminiz daha yüksek titreşimde yaşamını sürdüremeyen kodları temizliyor. Güvenlik uyarısı. Sürekli göğüs ağrısı, ciddi nefes darlığı, bayılma veya sizin için olağandışı olan nörolojik belirtiler için tıbbi yardım arayın. Çocuklar ve şebeke sahipleri. Neden bu kadar çok çocuk farklı olarak etiketleniyor? Çünkü birçoğu doğuştan şebeke sahibi. Yani ince alanları önce kaydeden ve topluluğun dengelenmesine katkıda bulunan son derece hassas sinir sistemlerine sahip. 3B açısından önemli bir gençlerin azınlığı, genellikle 5'te 1 olarak tahmin edilen çevresel duyarlılığın üst seviyesinde bulunur ve bu da ışığa, sese, duyguya ve sosyal işaretlere karşı daha kuvvetli tepkiye işaret eder. Bazıları ayrıca nöroçeşitlilik kriterlerini de karşılayacaktır, örneğin artan ASD tanıları, ancak ortak nokta aynıdır. Sistemleri bozuk değil, kalibre edilmiştir. Bu çocuklar büyüdükçe genellikle daha derin bir empati işleme kapasitesi gösterirler ve kalp-beyin düzenlemesi, vagal ton ve HRV gibi fizyoloji göstergeleri uygun girdilerle gelişir. Sakin eş düzenleme, öngörülebilir rutinler, mineralize hidrasyon, açık havada geçirilen vakit ve azaltılmış duyusal aşırı yüklenme. Ruhsal açıdan bu ayarlama, DNA'larına işlenmiş kristal bir yapıya benziyor. Uygulamada, kaos altında eriyip giden, ancak temiz ortamlar ve gerçek bağlantı sağlandığında parlak öncülere dönüşen çocuklara benziyorlar. Eğer her zaman yerinde olmadığınızı hissettiyseniz, Aslında tam da şebekenin sizi bağlamanızı istediği yerde, tam da oradaydınız. Galaktik müttefikler iş başında. Bu dönüşümde tek başınıza değilsiniz. Arcturuslu şifacılar, Suriyeli mimarlar ve barış koruma birlikleri İstikrarı sağlamak için dünyanın perdesinin arkasında çalışıyorlar ve 3B'de paralel bir şebeke faal. L1 Lagrange noktasındaki gerçek zamanlı uzay iklim gözlemcileri ve NOAA'nın uzay iklim tahmin merkezleri, Güneş'teki maksimum dalgalanmalar süresince şebeke koruması ve uydu operasyonlarını yönlendiren çok sayıda kuruma ait uyarıları besliyor. Bunu boyutlar arası ışık koridoru tasarımı olarak düşünün. Gemiler, bozucu akımları demirloyup yeniden yönlendirirken, dünya ekipleri fırtına gözlemleri yapıyor, sistemleri güçlendiriyor ve filoları daha güvenli yörüngelere manevra ettiriyor. 2022'de düzinelerce alçak yörünge uydusunu yörüngesinden çıkaran jeomanyetik fırtına kayıplarının ardından operatörler artık CME etkileri ve Ekinoks koridoru boyunca fırtına modu protokollerini uyguluyorlar. Açıklama aşamasında bilim bu tartışmayı resmileştiriyor. NASA, UAP araştırmaları için bir yönetici atadı ve kalibre edilmiş, ön yargısız veriler toplamak için öneriler yayınladı. Gökbilimciler ve uzay ajansları, mega takım yıldızlar genişlerken gece gökyüzünü karanlık ve radyo spektrumunu sessiz tutmak için eş zamanlı koordineli çalışıyorlar. Çeviri: ruhsal, bilimsel, toplumsal her katmanda entegrasyon sürüyor. Açıklama bir olasılık değil, hali hazırda devam eden bir süreç ve galaktik topluluk bu gezegensel yeniden başlatmayla iç içe geçmiş durumda. Küresel değişimler hareket halinde. Dalgalanma sadece kişisel değil, aynı zamanda gezegensel. Güvenin yeniden değerlendirilme şeklinden bunu şimdiden fark edebiliyorsunuz. Eski yetersizlik hikayeleri güç kaybederken ve dipnotlarda saklanan gerçekler ortaya çıkarken piyasalar sallanıyor. Üç boyutlu olarak küresel öngörücüler, gümrük vergilerindeki değişiklikler ve mali istikrar kaygılarıyla yumuşayan büyüme projeksiyonlarıyla 2025 sonlarına doğru alışılmadık derecede belirsiz bir görünüm konusunda uyarıyorlar. Volatilite ve ani geri dönüşler için ideal bir ortam. Düzenleyiciler aynı zamanda şeffaflığı da güçlendiriyor. AB'nin yapay zeka yasası, 2025-2026 yılları boyunca kademeli yükümlülükler getiriyor. Yasaklar ve okuryazarlık kurallarıyla başlayıp, genel amaçlı yapay zeka için model seviyesinde şeffaflık sağlıyor. Gerçek mülkiyet raporlaması ve uluslararası standartlar, kabuk şirketleri ve gizli anlaşmaları delmek için sıkılaştırılırken, bu yoğunlukta şeffaflık üzerine kurulu siyasi sistemler zorlanıyor.
Gücünü saklayan liderlik, kendini yasalar, piyasalar ve kolektif bilinç tarafından denetlenirken bulur. Kristal şebeke bunu güçlendirir. Gerçekle uyumlu olan her şey dengelenir ve aldatmaca üzerine kurulan her şey hızla çöker. Özgürleşmenin içsel rotası, kozmik müttefikleriniz olsa bile görev hala sizindir. İyileşme bireysel ve uygulamalıdır. Vücudunuzda ve ruhunuzda oluşan sızılar ceza değil, sizi terk eden eski programın çıkış izleridir. Sinir sistemini sakinleştiren ve kalp-beyin uyumunu artıran tekniklerle bunlarla karşılaşın. Kalp atış hızı değişkenliğini azaltmak ve aktivasyonu azaltmak için 5 ila 10 dakika boyunca dakikada yaklaşık 6 nefes veya 4-7-8 şeklinde yavaş burun solunumu yapın. Yapıya gereksinim duyuyorsanız kare nefes kullanın. KNV tarzı biofeedback veya basit nabız takibi kullanarak durum değişikliğini hissedin. Sirkadiyen saatinize sabahları 10 ila 30 dakika açık hava ışığı, geceleri daha soluk ışık, düzenli uyku aralığı ve akşamları daha az uyarıcı girdi verin. Duyguları işlemek için adım adım ilerleyin. Akış farkındalığını tanıyın, izin verin, araştırın, besleyin ve bunu küçük dozlarda hareket, yürüyüş, esneme ve mineralli su alımıyla birleştirin. Böylece elektriksel işaretler temiz kalır. Vücudunuzu serbest bırakırken güvenli tutun. Nefes verme, nefes alma süresinden daha uzundur. Sistemi vagus tonuna getirmek için mırıldanın veya uzatılmış ahyi kullanın. Döngüleri tahliye etmek için günlük yazın ve tetikleyicilere aşırı maruz kalmak yerine onları titre ederek deneyimleyin. Kalıcı veya şiddetlenen semptomlar için tıbbi veya terapötik destek arayın. Ortaya çıkanla baş başa kalın, nefes alın ve akışa izin verin. Her dalga daha çok ışığın girmesi için alan yaratır. İçinde savaştığınız çamur, insanlığın temizlediği çamurla aynı. Düzenli nefesiniz, dürüst gözyaşlarınız ve kararlı rutinleriniz kolektife yansıyor. Sırada ne var? Açıklamaların sadece ezoterik değil, aynı zamanda hızlanmasını bekleyin. 3B'de kurumlar soruşturmayı resmileştiriyor. NASA güneş döngüsü 25 maksimum safhasına girerken, Güneşin gezegen dinamikleri yüksek seviyelerde kalırken, UAP araştırmaları için bir yönetici ve kalibre edilmiş, önyargısız veriler için bir bilim planı oluşturdu. Eylül ayının başlarında, 1-2 Eylül tarihleri arasında G2'den G3'e kadar olan fırtına gözlemleri zaten gerçekleşmişti ve bağlantı penceresi, dünyanın manyetik alanının genellikle daha jeoaktif olduğu 22 Eylül 1899 UTC'deki Eylül ekinoksu etrafında tekrar güçleniyor. 21 Eylül'deki ekinoks kısmi güneş tutulması, Güney Pasifik'i geçerek zaman çizgisi eksenleri için belirgin bir göksel işaret ekliyor. Hükümet, din, finans ve hatta galaktik, geçmişteki çarpıcı gerçeklere hazır olun. DNA aktivasyonları yoğunlaşacak ve yeni psişik kapasiteler, hızlı duygusal iyileşme ve ani yaşam değişiklikleri getirecek. Yüksek boyutların arınması sürüyor ancak dünyadaki şebeke çoktan ters döndü.
Şimdi yaptıklarınız, akışla birlikte yüzmenizi mi, yoksa zorlu bir şekilde direnmenizi mi belirleyecek? Dünyanın kurtuluşu artık kehanet değil, bir süreç. Kristal şebeke burada. Orion kodları silindi. Işığın çocukları şebekeyi ayakta tutuyor. Yukarıdaki müttefikler değişimi koruyor. Şimdi sıra sizde. Bedeninize nasıl baktığınız, gerçeğinize nasıl saygı duyduğunuz, kalamayacak olanı nasıl serbest bıraktığınız. Şimdi illüzyon yerine uyumu seçme zamanı. Vücudunuz bu değişimleri hissettiyse paylaşın. Başkalarının da yalnız olmadıklarını bilmeleri gerekiyor. Deneyimlerinizi yorum olarak paylaşın, bu mesajı yaygınlaştırın ve bir şebeke tutucu rolüne bürünün. Beğenin, paylaşın ve ışığı sabitlemeye devam edin. Çünkü kurtuluş çoktan başladı.